Afiyet olsun.
Şimdi bu benim şahitim. Orada şimdi plakamı aldılar, plakamı aldılar. Şimdi orada benden şahit, şikayetçi.
Ya alsın şikayet etsinler. Yani o doktora senden sonra içerim. Yani orada vur vur ediyor, ediyorlar doktor. Ona söyledim yani geri döndüm.
Yeğenlerim bisikletten düşüyor. İkisi bir. Acil olarak devlet hastanesine gidiyorlar. Devlet hastanesinde müdahale yok, hiçbir şey yok. Film çekilecekmiş. Kimlik bekleniyor. Acil gelen bir insanın müdahale etmeden bankette oturtturmuşlar. Kimlik bekliyorlar. Ben de devlet hastanesinde müdahale yok diye alıp Anadolu Hastanesi'ne geldim. Anadolu Hastanesi'ne giriş yapmadan hemen müdahale aldılar, film aldılar. Filmlerini çektiler. Ondan sonra girişlerini, şimdi daha yeni yaptırıyoruz girişlerini. Ama devlet hastanesinde hiçbir bir müdahale yapılmadan çocuk, çocuklarımızı orada yarım saat beklettiler. O yeğenlerim orada ölmüş olsa ne olacak? İç kanama geçirmiş olsa, beyin kanaması geçirmiş olsa o şekil mi müdahale olacak burada? Hani biz anlamıyoruz yani, devlet hastanesi mi, özel hastane mi? Özel hastane bizim için devlet hastanesinden daha güzel, daha hizmet, daha güzel bir hizmet veren bir yer. Biz Anadolu Hastanesi'nden daha çok memnunuz yani. Getirir getirmez hemen arabadan, arabadan hemşireler alıp içeri girip direkt filmi aldılar. Filmden sonra pansumanlarını almaya başladılar şimdi. Filmler daha yeni bitiyor ve pansumanlarını alacaklar. Çocuklarda iç kanama mı var, beyin kanaması mı var? Birinin kafası kırık, birinin vücut komple kırık. Ne olduğunu filmden sonra çıkacak. Ama devlet hastanesi ne yapmış burada? Devlet hastanesinde oturtmuş bankette. Bankette oturtmuş. Neymiş? Kimlik gelecek. Girişlerini yapacağız. Ondan sonra filmlerini çek- çekeceğiz diyorlar. Yani yapacak artık devlete bırakmışız biz bu işi.
Geç.